Merhabalar arkadaşlar. Sınava az bir zaman kala sınavda dikkat etmemiz gereken yerler videolarına devam ediyorum. Bugün elektroliz, elektrolizin püf noktalarına çok sorulan şeyler, sıklıkla gelen ve sıklıkla karıştırılan yerlere bakacağız. Öncelikle elektrolizde açığa çıkan maddenin bulunması. Elektrolizde açığa çıkan maddenin bulunması nedense öğrenciler tarafından büyük bir sorun haline getirilmiş. Ama çok basit bir şeyi, elektrokimyadaki çok basit bir şeyi unutmamamız yeterli. Katotta indirgenme olur. Yükseltgenme anotta olur. Yükseltgenme, tam yazalım değil mi? Yükseltgenme anotta olur. Bunu unutmayacağız. Bu hem pilde hem elektrolizde geçerli. Hadi bir maddeyi elektroliz edelim. Bakın sadece temel elektrokimya bilgisiyle bir maddeyi elektroliz edelim. Ve burada hangi kutupta ne çıktığını beraber bulalım. Daha sonra bunu beraber genelleyelim. Bağladık. Bağladık. Bir taraf katot, bir taraf anot. Hangi tarafın katot, hangi tarafın anot olduğunu salla gitsin. Biraz sonra bulursun. Bir maddeyi elektroliz ediyoruz. Kimi? Tuzlu suyu. Tuzlu suyu elektroliz ediyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle elimde ne olduğuna bakayım. Tuzdan dolayı Na ve Cl iyonları var. Sudan dolayı da H ve OH iyonları var. Burada ne gerçekleşecek? İndirgenme ve yükseltgenme gerçekleşecek değil mi? Katotta indirgenme, anotta yükseltgenme. Bana söyler misiniz bu dört iyondan hangileri yükseltgenebilir? Yani hangileri elektron verebilir? Örneğin sodyum elektron verebilir mi? Sodyum zaten artı bir. Zaten verebileceği bütün elektronu vermiş. Bakın sodyumun elektron verip yükseltgenebilme şansı yok burada. Aynı şey hidrojen için de geçerli. Hidrojen de artı. Onun da elektron verip yükseltgenebilme şansı yok. Dolayısıyla burada yükseltgenebilecek, elektron verebilecek iki maddemiz var. Klor ve OH. O zaman genelleyelim. Anotta bir elektroliz devresinde anotta sürekli olarak anyonlar yükseltgenir. Peki geçiyorum katoda. Elektron alma gerçekleşecek. Mecburen tahmin ettiğiniz katotta sodyum ve hidrojen var. Yine bildiklerinizi unutun. İndirgenme gerçekleşecek değil mi katotta? Kim elektron alabilir burada? Klor elektron alabilir mi? İlk aklınıza gelen ametal olduğu için klor demek oluyor değil mi? Ama klor eksi yüklü. Klor zaten alabileceği bütün elektronu almış bakın. Klor elektron alamaz. Elektronu burada sodyum alabilir, hidrojen alabilir. O zaman katotta kim indirgenir? Katyonlar indirgenir. Peki hangisi? Öncelikle hangisi? Burada da temel aktiflik bilgisini biliyorsan elektrolizle ilgili yine bir şey bilmene gerek yok. Şimdi sodyum ve hidrojenden biri elektron alacak değil mi? Peki sodyum mu daha aktif, hidrojen mi? Evet, sodyum daha aktif. Peki aktiflik neydi metallerde? Elektron verme isteği. Sodyum daha çok elektron vermek istiyor. Biz burada bunların zorla elektron almasını sağlıyoruz. Daha çok elektron vermek isteyen sodyum öncelikle açığa çıkar mı? Hayır. O zaman kim açığa çıkacak? Hidrojen. O zaman katotta kim açığa çıktı? Elektron verme isteği az olan.
Anotta kim açığa çıkacak? Elektron verme isteği fazla olan. Elektron verme isteği fazla olan. Anodun elektron verme isteği genellikle size belirtilir arkadaşlar. Hani elektrokimyada daha çok katyonları kullandığımız, anyonları kullanmadığımız için belirtilir ama siz isterseniz yine 4 taneyi, sadece 4 taneyi bilin. İyot, brom, klor, OH ve OH'tan daha büyük iyonlar. Sülfat, -2, fosfat, nitrat. Bunlar bu iyonların elektron verme isteği. Elektron verme isteği. Hatırla, aslında bunları sana vermesine gerek yok. Periyodik cetvel. Elektron verme isteği yukarıdan aşağı artıyor. Flor, klor, brom, iyot. Elektronu vermeyi en çok isteyen iyot değil mi? O zaman iyot ve brom varken iyot açığa çıkar. Brom ve klor varken brom açığa çıkar. Klor ve OH varken klor ve flor varken klor açığa çıkar. Bunları periyodik cetvel bilgisinden çıkarabilirsin. Ezberleme sadece. Nerede indirgenme, nerede yükseltgenme olduğunu bil. Ha, oldu sormaz ama kimyada çok. Sormaz ama sana hangisinin hangi kutupta olduğunu sordu. Yani artıda mı yükseltgenme oluyor, ekside mi yükseltgenme oluyor? Bunu soruyor. Artı eksiyi, eksi artıyı çeker arkadaşlar. Artılar yani katyonlar ekside toplanır. Dolayısıyla bir elektroliz devresinde katot eksidir, anot artıdır. Pilde bu tam tersidir. Anot eksi, katot artıdır. Bir de bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu anlaşıldıysa bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Biz pilde veya elektrokimyanın diğer bölümlerinde hep metalik aktifliği konuşuyoruz. Ametalik aktifliği konuşmuyoruz. Ametalik aktiflik elektron alma isteğidir. Elektron verme isteği metalik aktifliktir. Dolayısıyla hani olur da sana anotta elektron verme alma isteği olarak değil de aktif olan mı açığa çıkar, pasif olan mı açığa çıkar diye sorarsa anotta pasif ametal açığa çıkar arkadaşlar. Çünkü ametallerde aktiflik, hemen onu da yazayım. Ametalik aktiflik elektron verme isteğidir. Elektron alma isteğidir, özür. Aktif olan ametal daha çok elektron almak ister. Biz anotta daha çok elektron vermek isteyeni yani kötü ametali öncelikle açığa çıkarıyoruz. Katotta da zaten metalik aktifliği az olan, metalik aktifliği az olan önce açığa çıkar. Umarım burada anlaştık. Evet, geçiyorum. Elektrolizde elektronun molünün bulunması. Arkadaşlar ben elektrolizi direkt formülle yapmıyorum. Hani toplam madde miktarını elektronun molü üzerinden yapıyorum. Elektronun molünü eğer amper vermişse amper çarpı saniye bölü 96.500. Milli Eğitim kitabı zaman zaman bunu 96.485 de aldı. Artık sorudan bakarsınız hangisine uyuyorsa onu alırsınız. I çarpı T Şunu yanlış yazdım. Bu I çarpı T olacak. I çarpı T Q'yu verir, yani kulombu verir. Kulombu da direkt 96.500'e bölerseniz elektronun molünü bulursunuz. 1 Faraday da aynı zamanda 1 mol elektrondur. Hangisini vermişse bundan elektronun molünü bulacaksınız. Buldun. Unutmaman gereken üçüncü şey de elektrolizde geçen elektronun mol sayısı aynıdır. Bu yazdığın tepkimeye bağlı değildir. Yani demir artı 3 artı 3 elektron eşit demir de yazsan, bunun yanına klor eksi eşittir Cl2 artı 2 elektron da yazsan, geçen elektronun mol sayısı aynı. Buradan N geçmişse buradan N geçmiştir. Yukarıdaki formülde bulduğun elektronun mol sayısını getirip direkt burada yerine yazarsın. İkinci olarak arkadaşlar anot katot tepkimesini yazarken maddenin yüküne dikkate alacaksın. Maddenin yükünü, formülünü değil. Örneğin AlCl3'teki klorun tepkimesi de FeCl2'deki klorun tepkimesi de budur. Klorun 2 klor olarak girmesinin sebebi formüldeki 1, 2 veya 3 değildir. Klor ametaldir. Doğada moleküler halde bulunur. Bu yüzden 2Cl olarak girip Cl2 olarak çıkar. Buna dikkat edeceğiz. Dördüncü olarak pH hesaplamaları elektrolizde. Elektrolizde iki pH hesaplaması çıkar arkadaşlar. Asit baz çözeltilerinde ve tuz çözeltilerinde. Bazı çok rastlamıyoruz. Bazı da istisnalar oluşuyor, bazı müfredat dışı. Asit çözeltileri ve tuz çözeltileri olarak soruyor. Bir asit çözeltisinde pH neden değişir? Asit çözeltisinin elektrolizinde pH neden değişir? Arkadaşlar asit çözeltisinin elektrolizinde HCl'nin sıvı halini veya sulu çözeltisinin sıvı hali olmaz, kovalent bağlı bu da. Sulu çözeltisini elektroliz ederken katotta 2H artı artı 2 elektron eşittir H2 ile hidrojen gider. Hidrojen gittiği için çözeltideki hidrojenin mol sayısı azalır. Azalan hidrojenin mol sayısı nedeniyle pH artar. Sen ne yapacaksın? Elektronun molünü koyduğun yerine 0,2 mol elektron. Giden hidrojen iyonuna baktım bak, H2 gazı seni değil. Seni ilgilendirmiyor. 0,2 mol hidrojen iyonu gitti. Başlangıçta atıyorum 1 molar HCl vardı 1 litre. 1 molar 1 litrede kaç mol hidrojen vardır? 1 mol. Bunun 0,2 molünü götürdün, 0,8 mol hidrojen kaldı. 0,8 mol hidrojeni de hacme böldün, 0,8 molar. Logaritmasını aldın, bu sana pH'i verdi. Yani başlangıçta elindeki hidrojen iyonu H artı iyonunun molünü buluyorsun. Harcadığın H artı iyonunun molünü hesaplıyorsun elektronun molünden. H artı iyonu, H2 değil. Elindeki hidrojenden harcanan hidrojeni çıkarıyorsun, kalan hidrojen. Bölü çözeltinin hacmi eşittir son durumdaki hidrojenin molaritesi. Oradan da pH. Tabi bu sorularda suyun hacminin değişmediğini varsayıyoruz. Soru size söyler. Suyun hacmi değişiyorsa onun ne kadar değiştiğini vermek zorunda. Biz asidi elektroliz ettiğimiz için suyun hacmindeki değişikliğini burada hesaplayamayız. 2. Tuz çözeltileri.
Bir tuz çözeltisinde arkadaşlar bir XY çözeltisinde çözelti olduğu için HOH da vardır. pH iki nedenden dolayı değişir. Ya X aktiftir, hidrojen gider, OH kalır. Ya OH gider, hidrojen kalır. Genelde birinci seçenek gerçekleşir. Örneğin KCl'nin sulu çözeltisini elektroliz ediyorsak potasyum aktif olduğu için katotta hidrojen, anotta klor gider. Hidrojen gittiği için OH yalnız kalır. Ortam bazik olur. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hidrojen gitti. Giden hidrojenin mol sayısını hesapladın elektrolizden. Eskiden bu hidrojen OH ile birleşip suyu oluşturuyordu. Sen hidrojeni ortamdan çıkarınca bu hidrojene bağlı olan OH'ın serbest kaldı çözeltide. Bu OH da bazik özellik gösterdi. Yani hidrojenin molünü hesaplayacaksın. Bu gitti. Bununla pH hesaplamayacaksın. Sakın ola ha, sakın dikkat et. Hidrojenin molü çözeltide kalan OH'ın molüdür. Çözeltide kalan OH'ın molünü kalan hidrojenin molü bölü toplam hacim yaparak OH'ın molaritesi haline getirdin. Buradan pOH'ı, oradan pH'ı hesaplayacaksın. Konu anlatımlarında bununla ilgili bir örnek soru çözüm var. Oradan da bakabilirsiniz. Bunun püf noktası da burası. Seri bağlı kaplarda kütle ve mol kütlesi hesaplamaları. Seri bağlı kaplarda biraz önce bahsettik. Geçen elektronun mol sayısı eşit. Geçen elektronun mol sayısını eşitleyerek yapıyorsunuz. Bu sorular en kolay sorular, seri bağlı kap soruları. Buradan ne yaptık? Birinde demir, birinde alüminyum var. Bu artı 2, bu artı 3 olsun. Artı 2 elektron, artı 3 elektron alacak. Kaptan n tane elektron geçiyorsa N'e n. Demirden n bölü 2 mol toplanır. Alüminyumdan n bölü 3 mol toplanır. Direkt elektronun molünü yerine yazıyorsun. Tepkimeleri yazıp seri bağlı kaplarda elektronun molü birbirine eşit. Buradan kütle ve mol kütlesi hesabı yapabilirsin. Hofmann voltametresi çok sıklıkla soruluyor kitaplarda. Öğrencilerimiz korkuyor. Hofmann voltametresi suyun elektrolizi arkadaşlar. Su fazla elektriği iletmediği için biz elektrik iletkenliğini arttırmak maksadıyla sülfürik asit ekliyoruz. Ancak sülfürik asit eklememiz bir şeyi değiştirmiyor. Anotta OH'tan oksijen gazı açığa çıkıyor. Katotta hidrojen gazı açığa çıkıyor. Bakın anot tepkimesi ve katot tepkimesi Milli Eğitim kitabında böyle yazılıyor. Böyle de yazabilirsiniz. Eğer size açığa çıkan oksijeni soruyorsa direkt oksijenden de yazabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. O moleküler olarak durduğu için O2 artı 4 elektron. Bakın 2 çarpı eksi 2 eksi 4. 2H artı artı 2 elektron eşittir H2. Elektronun molünü önemsedin. Elektronun molünü buldun mu? 4 elektron mu geçiyor? Elektron anot ve katotta aynı geçer. Bakın 4'e 1 oksijenden 1 mol toplanırken 4'e 2 hidrojenden 2 mol toplanır. Yani toplam tepkimede de bunu görüyorsunuz. Toplanan her 2 mol hidrojene karşılık 1 mol oksijen bulunur. O zaman soruya çok dikkat et. 1. Elektronun molünü vermiş. Ne kadar hidrojen ne kadar oksijen toplandığını soruyorsa buradan yapabilirsin.
Eğer hidrojenin molünü vermiş o oksijeni, oksijeni vermiş hidrojeni soruyorsa hiç yarı tepkimeleri yazmana gerek yok. H2O eşittir 1 bölü 2 O2 artı H2'den yapabilirsin. Bak 1 bölü 2 mole 1 mol oksijen hidrojenin yarısı. Kimlerde toplanır? Hidrojen malum artı indirgenecek katotta, oksijen eksi yükseltgenecek anotta toplanır. Hidrojen artı olduğu için eksiyi bağladığın kutupta toplanır. Oksijen artı eksi olduğu için artıyı bağladığın kutupta toplanır. Bunları şekilden görebilirsin. Hidrojenin hacmi oksijenin 2 katı olur. Eğer şekilli olarak vermişse çok hacimde hidrojen, az hacimde oksijen toplanmıştır. Hofmann voltametresinde elektroliz sırasında suyun hacmi azaldığı için asidin derişimi artar. Asidin derişimi arttığı için de pH gitgide azalır. Unutma. Hacmi azaltıyorsun. Sülfürik asidin su gidiyor. Molarite artıyor. Molarite arttığı için de elektroliz sırasında pH sürekli olarak düşer. Burada da bilmeniz gereken bu kadar. Ekstra bir şeyimiz yok. Kaplamacılık. Kaplamacılık da tamamen elektroliz prensibine göre dayanıyor. Herhangi bir şeyle kaplamak istediğin eşyayı katoda bağlıyorsun. Bu eşyayı hangi metalle kaplamak istiyorsan onu anoda bağlıyorsun ve çözeltisini de aynı metalden yapacaksın. Yani altın mı kaplamak istiyorsun? Altın çözeltisi ve altın külçesi, altın parçası kullanacaksın. Olay şöyle oluyor. Elektrolizi verdiğinde çözeltidekiler gelip kaba yapışıyor. Bu anottaki parça da gelip çözeltiye karışıp çözeltideki maddenin yerini dolduruyor. Mantığımız bu. Ne kadar madde kaplandığını mı sordu? Yine N elektron eşittir IT bölü 96.500'de geçen elektronu hesapladın. Kimle kapladık biz? Gümüşte. Gümüşün indirgenme tepkimesi ney bu? 0,2 mol elektron mu geçti? 0,2 mol gümüşle kaplamışsın. Çatalın üzerinde 0,2 mol gümüş birikmiş. 0,2 çarpı 108 21,6 gram çatalın kütlesi arttı şeklinde hesaplamaları yapıyorsun. Faraday hesaplamalarının kaplamacılıkta kullanımını da bahsettik. Normal elektroliz mantığıyla yapıyoruz. Kurban elektrot arkadaşlar, herhangi bir boruyu aşınmasını engellemek istiyorsan bundan daha aktif bir madde bağlıyorsun. Demire magnezyum bağladın. Oldu ki demir aşındı, demir artı 2 haline geldi. Hemen bu magnezyum elektronunu buraya gönderiyor. Demir artı 2 demir haline geri geliyor. Magnezyum, magnezyum artı 2 haline geliyor. Yani kurban elektrot bağladığın madde yerine kendi aşınıyor. Dolayısıyla kurban elektrodun daha aktif olması gerekir. Daha aktif olmalı. Kurban elektrotla çıkabilecek işlem soruları. Kurban elektrot hakkında bir soru yazmayı düşündüm ama yazmadım. Muhtemelen seneye yazacağım. Örneğin demir boruya magnezyumu kurban elektrot olarak bağladın.
Magnezyumu kurban elektrot olarak bağladın. Ne sorabiliriz? Bir günde 5.6 gram demir metali aşınıyor. Bir günde 5.6 gram demir metali aşındığına göre bu demir metaline bir yıl boyunca yetecek, aşınmasını engelleyecek kurban elektrot kaç gram magnezyumdur diye sorsun. İşleminiz çok basit arkadaşlar. 5.6 gramın molünü hesaplıyorsun. 0,1 mol. 0,1 mol demir aşınıyorsa 0,2 mol elektron veriyordur. Bunu engellemek için yine 0,2 mol magnezyum, yani 0,1 mol magnezyum gidecek. İsterseniz bunu 3 yapalım. Biraz daha sorumuz zor olsun hadi. Demir artı 2 şeklinde aşınmasın. Demir artı 3 şeklinde aşınsın. Magnezyum artı 2 o sabit değerlikli. İşlemin mantığı şu arkadaşlar. İşlemin mantığını anlamanızı istiyorum. Eğer bir günde 0,1 mol demir aşınıyorsa bir günde 0,3 mol elektron geçiyordur. 0,3 mol elektron geçmesi için de 0,3 bölü 2 0,15 mol magnezyumun ne yapması? Kurban elektrot olarak aşınması lazım. Bir günde bu kadarsa 365 günde 0,15 çarpı 360 çarpı bir de 24 yaparsınız. Bir yılda aşınması gereken magnezyum miktarını hesaplarsınız. Yani yine aynı noktaya geçiyoruz. Elektrolizde de, kaplamacılıkta da, kurban elektrotta da, pilde de geçen elektronun mol sayısı eşit. Kütle hesaplamalarımızı, azalma artma kütle hesaplamalarımızı hep bundan yapıyoruz. Elektrolizde dikkat etmeniz gereken bunlar. Bunlara bakın, bir daha sorularınızı çözün. Lütfen bunların üzerinde iyi durun arkadaşlar. Görüşmek üzere.